Efendim ve böylelikle kutularımıza gelmiş olduk. Yani bunları yapa yapa 10 tane kutu kazanabiliyorsunuz. Kutuların içerisinde ne var ne yok. Hadi gelin şimdi şu bendeki kutuları açalım. Ve kutulardan neler çıkıyor? Hangi tanklar çıkıyor? Ne gibi içerikler çıkıyor? Buyursunlar efendim, görsünler. Tekrardan hatırlatıyorum bu kutu açma kısmını. Ben kutuları açacağım ama Wargaming bana 100 tane kutu verdi. Kutuların içerisinden neler çıktığını görebilelim diye. En baştan söyledim zaten, konu hakkında yorumumuzu yaptık. Arkadaşlar bu etkinliğe para harcamayın bence. Çok gereksiz, çok saçma ve içerisinden çıkacak olan tanklar, eski diğer içerikler para vermeye uygun değil. Yani paranızın karşılığınızı almayacağınız bir etkinlik. O yüzden VG'ye bence para vermeyin bu etkinlikte. Bunun yerine başlayacak, yapılacak çok daha güzel etkinlikler var. İşte yılbaşı kutuları olsun, savaş kartları olsun. Buralara yatırım yapılabilir bütçesine göre herkesin. Ama bu kutular bence yatırım yapmalık kutular değil. Tank koleksiyonları için, tank koleksiyonerleri için çok inanılmaz paraları harcatacak bir etkinlik. O yüzden gaza gelmeyin, bu kutuları almayın diyorum. Hadi bakın şimdi beraber açalım, içerisinden ne çıkacak siz de göreceksiniz. Yani bak 100 tane kutudan çıkacak şeyleri, bak istatistikler falan da sıfır. Buraya yazacak, görecek şimdi 100 tane kutudan neler çıktığını. Görün efendim, görün. Ona göre kendi kendinize karar verirsiniz. Buyursunlar. Let's go. Kesinlikle parasının karşılığını vermeyecek bir etkinlik. Bak 5 tane açtık. Ne geldi abi? Bir tane premium gün verdi. Happy Top'u bak. 5 tane kutu açtım. 200 lira harcadım şu anda. Baktığın zaman. Eğer para harcasaydım 200 lira verecektim bu kutuya. Alacağım şey bir günlük premium hesap. Bir de ne verdin abi? Alfa kutularından bir tane proto verdin. Bir tane de alfa verdin. Bu yani. Ya, bu. 200 lira verdik şu an şuraya. 5 tane. Bir 200 lira daha. Yine 200 liraya yalnızca bir günlük premium hesap aldık. Ve bir tane alfa kutusu çıktı. 400 lira gitti ha. Şu an. Puf. Gitti 400 lira. Gördün? Devam.
Diyorum size diyorum. Aynen öyle. Bomboş kutular. Gerçekten yok yani. Değmez değmez. Parasına değmez. Boş verin. Kutu alacak paranız varsa yılbaşı kutularına saklayın. Açma animasyonunu da kapatalım. Abi bak gene 200 lira daha verdik. 600 lira harcadık. Happy Top'u kazandığımız bu defa 9 günlük premium. Ya 600 TL harcadın. Bir gün bir gün 7 günde buradan. Yani bu. Bu mu yani? 50'şer binde kredi. Bu defa kutu da çıkmadı başka. Bir beşli daha. Bir beşli daha. Her tıkladığım 200 lira. Her tık 200 TL. Yazık günah. Daha bu alfaları açacağız. Alfalardan da neler çıkarsa. Şu ana kadar kaç tane açtık? 25 tane mi açtık şu ana kadar? Bak şu ana kadar 25 tane açtık. Yani 1000 lira para harcadık. 5 defa beşli kutu harcadık. 1000 TL gitti. 16 gün premium hesap geldi. 600 bin kredi geldi. İşte kişisel yedekler, mürettebat kitaplarını geçtim. Bir tane 4 tane alfa kutu, 2 tane de proto kutudan bir daha geldi. Anladınız arkadaşlar. Yani hani mevzu bu. Bu yani hani bir şey değil. Bir şey çıkmayacak. Bak 25 tane kutu açtım. Daha tankla çıkmadı ha bu arada. Bak, şansım da yok. Şansım da yok. Tankla gelmedi. Tank zaten 50. kutuda falan gelecek. Devam kardeşim. Bu arada bu kutuları bana Wargaming verdi. Bir kere daha hatırlatıyorum. VG verdi bana bu kutuları. VG vermese ben buraya 1 TL bile harcamam. Şu etkinliğe. 1 TL bile harcamam. Hah, Grom geldi. Tank geldi. Eleştirdim ya az önce. Geldi geldi, tank geldi. <laughs> Devam ki kardeşim. Bir beşli daha. Şu an sıfırladık. Devam, bir beşli daha. Çatatak çatatak çatatak. Bir beşli daha. Kaç olduk şu an? 45 mi olduk? Kaç kutu açtık? 45. Bir beşli daha açalım. 50'yi görelim şimdi.
Tamam. Şimdi totalde 50 tane kutu açtık. Değil mi? Baktığımızda. Ne oldu? 50 tane kutu. Kaç para abi 50 kutu? Bugüne bugün. Şu an 50 kutu almak istediğinde kaç para yatıracağız? Dükkan. 50 kutu. Şöyle ekranı da verelim. Hacılar. 50 kutu alamıyorsunuz. 30 kutu almanız lazım. Yani 1200 artı 20 tane daha kutu alacağız değil mi? 4 tane de bundan mı alacağız yani? Aynen 4 tane bundan 800. 2000 lira. Yani. Bir 30 bundan, bir de 4 tane beşli. 800 buradan, 1200 buradan 2000 lira para verdik. Aldığımız bu. Bir aylık premium hesap. Bir tane de premium tank. Zaten bunu alırdık ki 2000 liraya. Daha fazlasını alırdık hatta. Anladın? Hani şunlar kredi mredi, hani bunları geç. Bunları oyunda da kazanıyorsun zaten. Bir milyon kredi senin 2 saatte kasacağın kredi, bilemedin 3 saatte kasarsın yani krediyi. Bir tane yedek açarsın. Premium tankla takır takır oynar kasarsın. Anlatabilmişimdir umarım mevzuyu. Bu yüzden ekonomik değil. Bu arada benim kameram kapatıyormuş. Niye söylemiyorsunuz oğlum? Şu tarafa alayım kendimi. <laughs> Haber de vermiyorsunuz la. Abi kapatıyorsun istatistikleri diye. Tamam, devam. Aynen. Oğlum bunu alacağına gidin Galatasaray'dan forma alın, Osimhen'i alalım bari de bir işe yarasın paralarımız. Burada saçma sapan şeyler yapacağımıza. Haydi bakayım devam ki bitirelim şu kutuların hepsini. Yardır reis. <laughs> Davy Jones. Yapıştır, bitirelim abi bütün kutuları. Bütün istatistikleri görelim. Osimhen'i alırız oğlum o paraya. Vallahi değmez yemin ederim şunları almaya. Devam. Uhu, burası çok kutu yaptı. Açıcı. Bir de aynen tank yerine kutu çıkıyor ya, o kötü. Yani eğer sende bir tank varsa onun tankın altın karşılığı yerine kutu veriyor sana. Aman. Saçma. Aha bu ne lan? Sen kimsin? Kimsin sen? Eyvallah kardeşim. Linux geldi, Linux. VCS kardeşim. Ya oğlum Linux'in işte ne farkın var, aynısının yandan yemişi.
Aç kardeşim. Devam ke. Devam ke. <laughs> Toma çıktı. Aç kardeşim. Son 15. Son 10. Sonra da ortancaları açacağız. Bak teknik olarak 100 tane normal kutu açtıysam 20 tane de ortanca kutu gelmesi lazım değil mi? Bakacağız bakalım kaç tane gelmiş. Ve son beşli. Buyursunlar. Oo, o ne lan? Dostum. Mega. O bebeğim. Bir tane mi bundan geldi? İki tane kaldı. Son ikiyi de açalım. Bitsin bakalım. Evet kardeşim. Toplamda kaç tane açtık? 107 tane raumfalte açtık. Doğru değil mi? 107. Yani 100 tane vermişti oyun bana. Bir tanesini ben görevleri yaptığım için artı 1 kazandım. 101 tane aslında benim hesabımda vardı başlangıçta. 101 tane kutu açtık. Kaç para yapıyor? 101 kutu açmak istediğinizde çok para yapıyor değil mi? Parayla almak istediğinizde. Bak ben tekrardan hatırlatıyorum. VG bana verdiği için ben beleş yaptım bunu. 100 tane. Abi 80'li alacaksın. 3000 küsür. 20 tane de bundan alman lazım. 4 tane de bundan alman gerekiyor. 800, 3000, 4000 lira para verdik yani. Kabaca. 4000 lira para harcandı 100 kutu almak için. Karşılığında ne geldi hacı? 4000 liraya 2 tane premium tank geldi. Yaklaşık 2,5 aylıkta premium hesap geldi. Şu ana kadar bence ekonomik değil. Tırt. Yani ben 4000 liraya çok daha fazla premium tank alırım. Doğru değil mi? 4000 liraya şu ana kadar 3 tane premium tank alırız. Üstüne de premium hesap alırız birkaç ay. Daha fazlasını alırsınız şu anda buradakinden. Devam ediyorum. 100 kutu açtık. 12 tane ortanca kutu verdi. Hani %20 idi şansımız. Bak 12 tane geldi.
Normalde %20 idi şansımız. En az 20 tane çıkması lazımdı. Doğru değil mi bundan? Alfa'dan 20 tane gelmesi lazım. 12 tane geldi. Bak %20 gelmiyor demek ki her zaman. Bir tane de Prime verdi. 1. Şimdi ortancaları açalım bakalım. Buyursunlar. Let's go. Bir beşli daha. Ve son ikili. Buyursunlar. Hiç Prime kutu da çıkmadı. Bitti bak tırt. Ne oldu hacı? Birazcık premium hesabımız arttı. 100 gün oldu premium. Hala ekonomik değil. Hala değil. Şimdi bir tane de güya %20 şansımız vardı ya, bak abi bir tane verdi. Ya abi 12 tane ortanca kutu açtım. En azından bir tane daha bir şey vermeliydin da. Değil mi? 10 kutu açtım. %20'de 2 tane prime çıkması lazım değil miydi bana mantıken? Değil mi? 2 tane prime. Nerede abi? Yok. Çıkmadı. Kandırıyorlar abi, kandırıyorlar. Böyle sanki çok pohpohluyor, bir şeyler anlatıyor gibi ama değil değil. O yüzden ben size bunu göstermek istedim. Değil. Bu yüzden para etmez bu etkinlik. Bu yüzden para vermeyin. Para vermeye kalktığınızda sizden kat kat fazlasını istiyor normal zamanlara göre. O yüzden bu etkinliğe para verilmez. Bir tane Prime. Belki bir tane çıkarsa çıkar tank mank. Açıyorum abi son kutumu da. Hadi bakalım. İçinden boh da çıkabilir. Bu mu yani? Bu mu? 756. Sağ ol ya. 3 boyutlu ek verdin. Eyvallah kardeş kardeş. Sağ ol canım benim. Bitti acı. 101 tane kutu açtık. Söyledikleri gibi değil. %20 dediler. 12 tane alfa çıktı. Onun da %20'si olması lazım. Yani benim en az 2 tane Prime'ım çıkması lazımdı. Bir tane Prime çıktı ki o da 10 taneden değil öbüründen. İlk başta açtığım 100 tanenin içerisinden geldi. Bana sadece namluyu verdi. Al dedi sana sapını veriyorum dedi. Tankı veriyorum demedi yani. 4000 lira para harcadım ben şu an aldığım 2 tane premium tank ki bir tanesi tırt bence. VCS'den bir cacık olmaz. Tamam mı? Grom birazcık iş yapabilecek olan tanklardan biri. Aldığım 750 altın. Bereket versin 3 ay premium hesabım oldu. Lan 4000 liraya ben zaten bundan fazlasını alırım ki. Alırım abi 4000 liraya bundan fazla. Şuna 4000 lira para harcayacağıma ve ne çıkacağını bilmeyeceğime, bilmiyorsun çünkü içinden ne çıkacak. Tamamen şans içindeki. Boh da çıkabilir. Tırt bir şeyler de çıkabilir.
Bence saçma. Çok saçma yani bence. Asla ederinin karşılığını hak etmeyen bir etkinlik. Yani hani premium dükkana bir daha geri dönelim. Hani bugüne bugün ne alacaksın? 3 aylık premium hesap ne demek? 8000 altın demek değil mi? 875 lira abi. 4000 lira para harcadık. Tamam mı? 875 liraya zaten şeyi aldım. 90 günlük premiumu alırsın buradan. Doğru değil mi? 2500 altın değil mi abi premium hesap? 2500, 2500, 2500, 90 günü aldın. 500 altın da cebinde kaldı. Az önce 750 kalmıştı. Hadi 500 kalsın. 250 altın benden olsun. 4000 lira harcayacaktık. Kaldı hala bizim ne kadar paramız var abi? 875 eksi 4000 dersek hala 3000 lira paramız var. Abi geldik araçlara. Tamam, 4000 lira bütçemiz var ya. Geldik araçlara. Tamam, premium tank alacağız. 8 seviye. Abi 800 liraya var, 1000 liraya var, 600 liraya var, 700 liraya var. Baktığın zaman ortalama 800, ortalama 900 liradan, tamam mı? 3 tane de premium tank aldın. 900, 900, 900, 2700 liraya şeyi harcadın. Abi hala dur. 4000 eksi 875 eksi 2700. Bereket versin. 400 lirada para kaldı üstüne. Bir tane de hamburger menü gömersin üstüne. Hem de sen seçerek aldın. Şansa da çıkartmadın her şeyi. Anladın? 400 lira git bir de abi yemek ye üstüne. Abi manyak mısınız ya? Yazık günah yani. 4000 lira verip şunları alacağına git 4000 lira ver. Gerçekten kendi elinle seç. İhtiyacına göre seç. Üstüne bir de yemek ye. İkisi de aynı şey. Birisi sürpriz. Ne olacağı hiç belli değil. Öbürü de tamamen senin seçeceğin bir seçimler. Budur yani arkadaşlar. Bu yüzden hani en başta söylediğim şeyi bir daha tekrarlıyorum. Bu etkinlik 5 para etmez bir etkinlik. Hayatta para vermeyin. Vermeyin abi, değmez. Çünkü mantıklı değil, ekonomik değil. Bir de kandırıyorlar %20, %20 bilmem ne cart curt. Onlar da full yalan dolan. Bak 12 tane alfa çıktı. 107 tane kutu açmamıza rağmen bir tane de prime çıktı. Daha fazlası çıkması lazımken. Mesela ben işte atıyorum bu düşüncede biri değil de böyle atıyorum birazcık bu işlere yatkın, bu işleri seven biri olsaydım biraz daha para verirdim. Biraz daha para verirdim. Bir 4000 daha, bir 4000 daha. Zaten bütün tankları çıkartmak için hesapladık. 60.000 lira para harcamanız lazım. Bütün tankları çıkartmak için. O yüzden arkadaşlar asla ve asla bulaşmayın bu işe. Bulaşacaksanız buna para vereceğinize gidin indirim bekleyin, indirim kovalayın. Hedeflediğiniz tankı normal dönemde alın. Budur benim yapacağım yorum.
Yani daha da başka yorum yapmak istemiyorum. Çünkü artık yani şey değil. Hoş değil çünkü şu tablolar.